Bir pazar akşamı, bir derbi akşamı bizi 900 arkadaşımız izliyor. Çok çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sayı bizim için.
Çok teşekkür ederiz bütün izleyenlerimize. Evet, derbiden sonra bizi tercih ediyor olmaları ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
<chuckles>
Çok sağ olun.
Türk Hava Yolları.
Türk Hava Yolları ile ilgili şöyle belirtebiliriz. Aslında bu Perşembe günü gerçekleşen düşüşün bazı sektörler ve bazı bilançosu iyi gelecek veya beğendiğimiz şirketler açısından biraz alım fırsatı olarak değerlendirilebilecek düşüşler olarak görebiliriz. Türk Hava Yolları da bunlardan bir tanesi olarak olduğunu düşünüyorum. Havacılık sektöründeki önemli güçlü bilanço beklentileri olan ve 3. çeyrekte de biliyorsunuz güçlü bilançosu gelmişti. Burada pozitif ayrışacağını tekrar belirtiyoruz. Portföylerde taşıyanlar için Türk Hava Yolları'nda seviyeler biraz konuşacak olursak beklentim anlamında 150'yi aşması durumunda 180-190 gibi seviyelere doğru bir hareket başlayabileceğini endeksini desteklemesiyle beraber bu noktalara gelebileceğimizi düşünüyorum. Geri çekilmelerde de yeni alımlar açısından değerlendirilebilir. Burada zaten ağırlıklı yurt dışı uçuşları, kargo taşımacılığının etkilerini görmüştük kısıtlamaların kalkmasıyla beraber. Pozitif bakış açımızı devam ettiriyoruz.
Hasan Tunç Başaran demiş ki, sıkı takipçilerimizden biri Hasan Bey, kulağımız sizde, gözümüz televizyonda demiş. İki tarafı da bırakmıyorlar sağ olsunlar.